Merhabalar sevgili seyirciler. Van Gazetesi ailesi olarak Van sokaklarında sizlerle beraberiz. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar. Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, hocam şimdi birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz bize?
Altı. Uğurlu sayı.
altı. Ee, soru geliyor.
Buyurun.
Türkiye ünlüsü olmak için neyinizi feda ederdiniz?
Neyimi feda ederdim? Daha önce hiç düşünmedim ama eee bilmem şu anki işimi şu anki işimi fena edebil veda şey pardon özür diliyorum.
Yani Türkiye ünlüsü olmak için.
Feda edebilirdim.
Şu an hangi işle uğraşıyorsunuz?
Ben öğretmen, beden eğitimi öğretmeniyim.
Beden öğretmeni.
Yani Türkiye ünlüsü Türkiye ünlüsü olacağım için herhalde bu ünvandan daha büyük bir ünvan kazanacağımdır.
O vakit beden öğretmeni e, öğretmenliğini de bayağı ünvanladınız siz şimdi. Çok güzel bir meslek çünkü.
E tabii yani beden eğitimi öğretmeni olabilmek için çok e, bedel ödedim zamanında. Ama e, eğer e, ünlü olacaksam bunun muhakkak maddi bir getirisi vardır. Tabii ki manevi getirisi de vardır.
E tabii.
Feda edebilirim yani bunu.
Peki efendim, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Ee, şimdi birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz bize?
Yedi. Yedi.
yedi numara. Ee, soru geliyor. Bir organ olsaydınız bu hangi organ olurdu?
Kalp olurdu.
Ne olurdu? Kalp. Kalp olurdu. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim, sağ olun. Nasılsınız?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, bize birden ona kadar bir rakam verebilir misiniz?
Tabii. Yedi.
yedi numara. Ee, sorunuz geliyor.
Tabii.
Bir organ olsaydınız bu hangi organ olurdu?
Beyin.
Beyin olurdu. Neden?
Çünkü vücudun her yerini yönetebiliyor. Sinirler hepsi ona bağlı. Ben de e, bir beyin olduğumu düşünüyorum. Çalıştığım yerde de bu geçerli.
<laughs> Evet, doğrudur.
Beyin olmayı isterdim yani.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, buyurun.
Ee, hocam şimdi birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz bize?
Tabii altı.
altı. Ee, sorunuz geliyor.
Tamam, bekliyorum.
Türkiye ünlüsü olmak için neyinizi feda ederdiniz?
Türkiye ünlüsü olmak için neyimi feda ederdim? Hiçbir şeyimi de feda etmezdim.
Ünlü olmak istemiyorsunuz o vakit.
Hayır, kesinlikle ünlü olmak için bir şey feda etmem gerekmiyor.
He, ünlülük doğada olur diyorsunuz yani.
Aynen öyle.
<laughs> Peki, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Güle güle.
Merhaba abim, hoş geldiniz.
Merhaba. Dört.
Ee, birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz?
Dört.
dört numara. Hemen bakıyoruz. Ee, sorunuz geliyor. Bir ünlünün hayatına sahip olma olanağınız olsaydı bu hangi ünlü olurdu?
Evet. İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses. Neden peki?
Onu çok seviyorum.
Çok sevdiğinizden dolayı mı yoksa hayat felsefesinden dolayı mı?
Yo, o her şeyin emeğini, hakkını veriyor yani yüreğinden, cigerinden söylüyor. Her şeyi onun olduğu gibi seviyorum.
He, peki abim, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ne demek bir şey değil.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun.
Ee, şimdi bizde birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz?
Yedi.
yedi numara. Sorunuz geliyor. Bir organ olsaydınız bu hangi organ olurdu?
Kalp.
Neden kalp?
İnsanları En çok faydalı olan herhalde organı olması gerek.
Ee, biraz yüksek sesle söyleyebilir misiniz?
İnsanlara herhalde en çok faydası olan organ odur.
Ondan dolayı mı kalp seçiyorsunuz?
Evet.
Peki peki kalp, kalbin dışında başka hangi organ olması isterdiniz?
Ama güzel kalp, iyi kalp. Göz.
Göz. Neden göz?
Göz nuru olduğu için.
Vay, çok teşekkürler, çok sağ olun abi.
Hadi sağ olun, teşekkürler, iyi günler.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, bize birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz?
Ee, altı.
altı numara.
Aynen.
Evet. Ee, geliyor sorunuz. Türkiye ünlüsü olmak için neyinizi feda ederdiniz?
Ee, Türkiye ünlüsü olmak için boyumu.
Boyunuzu. <laughs> Peki başka neyinizi feda ederdiniz?
Başka başka. Ee, sanırım ayaklarımı, ya ayaklarımı değil de ayak ölçeğimi. <laughs> Öyle diyeyim.
Vay, çok teşekkür ederiz efendim. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, hocam sizden bir ve on arası bir rakam isteyebilir miyiz?
dokuz.
dokuz numara. Hemen. Ee, sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Tabii.
Beyin göçü nedir?
Beyin göçü ya <laughs> aslında şu an şu an biliyorum da yani şu e, e, a- durum cevaplayacağım.
<laughs>
Ya gerekli imkanları bulamayıp, yani kendisi zeki, donanımlı, e, gerekli imkanları kendi yaşadığı bölgede bulamayıp daha iyi şartlarda yaşamak için atıyorum Amerika'ya, Kanada'ya göç eden e, <laughs> insanlara denir.
Başka bir soru ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bize birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz?
Sekiz.
sekiz numara. Hemen. Ee, sorunuz geliyor.
Tamam.
Kendi cenazesi, kendi cenazenizde olmak. Sorunuz tekrar geliyor.
Tabii.
<laughs> Kendi cenazenizde olma olanağınız olsaydı kendinize hakkınızı helal eder miydiniz?
Etmezdim çünkü çok kötü şeyler yapmışım.
<laughs> Mesela?
O da bana kalsın <laughs> özel.
<laughs> Peki, teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz?
Sekiz.
sekiz numara. Hemen sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Buyurun.
Kendi cenazenizde olsaydınız kendinize hakkınızı helal eder miydiniz?
<laughs> Biraz şüpheli ya.
<laughs> Neden? Niçin?
Ben çok yaramaz bir adamım.
Mesela
<laughs> Çok ihanet ediyorum herkese.
<laughs> başka rakam isterseniz söyleyebilirsiniz.
Değiştirelim bunu ya.
Tamam, değiştirelim.
Bunu hatta yayında kaldırın, bunu şey yapmayın.
<laughs> Tamam.
Bunu, bunu böyle uygulamayın.
O, o vakit birden ona kadar başka bir rakam söyleyin.
Birden. Abi üç ya.
üç numara.
He.
Evet. Ee, hayatınızda söylediğiniz en büyük yalan.
En büyük yalan.
Ya ben yalan konuşmayı sevmiyorum. Aslında yalan konuşmuyorum. Ama yalan konuşmadığım zaman da e, ben e, özellikle eşime burada sesleniyorum. Onu da inandıramıyorum. Özellikle konuşmuyorum. Samimi söylüyorum, konuşmuyorum. Ama ona da e, inandıramıyorum. Yalan. Kardeş sen nereden çıktı ya öyle? Ya. Bir daha alabilir miyim soruyu?
Bir daha alalım. Birden ona kadar başka bir rakam söyleyin.
Tamam, bu defa dört olsun.
Bu defa dört. Bir ünlünün hayatında sahip olma olanağınız olsaydı bu hangi ünlü olurdu?
He. Ronaldinho.
Neden Ronaldinho?
Abi adam zengin ya. Hem yakışıklı hem sempatik hem parası var hem iyi futbol oynuyor. Ronaldinho.
Peki başka ikinci bir ünlü kim olurdu?
Cüneyt Arkın. <laughs>
Cüneyt Arkın. <laughs> Neden Cüneyt Arkın?
Adamı seviyorum kardeş.
<laughs> Peki abim, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, birden ona kadar bize bir rakam söyleyebilir misiniz?
beş.
beş numara. Hemen bakıyoruz. Ee, sizce bir ilişkide olmazsa olmaz şey nedir?
Güven.
Güven. Neden güven? Bir örnekle söyleyebilir misiniz bize?
Çünkü e, güven olmazsa ilişki yürümez.
Evet.
İ- İlişki yürümediğinde de yani bu sefer mesela karşı taraf kadın tarafında eğer bir güvensizlik sezersen bu sefer bütün kadınlara karşı güvensizlik sezersin.
Çok iyi bir cevaptı. Başka bir rakam söylemek isterseniz buyurabilirsiniz.
Söyleyeyim. İki.
iki numara. Hemen. Kadınların hayatı mı daha zor, erkeklerin hayatı mı?
Kesinlikle kadınlar.
Neden kadınların?
Ya kadınlar vazgeçilmez bir varlıktır. E, erkeklerin ben kendim bir erkek olarak söyleyeyim. E, Bir erkek e, kadın tecavüze uğrayabilir, darp edilebilir. Kadın güçsüz görüldüğü için birçok şey yapılabilir. E, bu maksatla e, aynı zamanda avantaj tarafları da var tabii. Kadın eğer bilincindeyse erkekleri rahatlıkla kontrol edebilir.
Peki efendim, çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica ederim sana.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, buyurun. Hoş bulduk.
Ee, birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz bize?
Üç.
üç numara.
Evet.
Ee, hayatınızda söylediğiniz en büyük yalan.
Hayatımda söylediğim en büyük yalan. Bir, bir sınava girmiştim.
Evet.
E, sınav sonucum baya kötüydü. Ben de daha yüksek bir şey aldım diye aileme yalan söylemiştim.
Peki daha sonradan <laughs> ortaya çıktı mı?
Aynen. Yani bir sıkı suçu şikayetine dönüştü. İki yıl geçtikten sonra yalanım ortaya çıktı.
<laughs> Ne oldu peki?
O günden <laughs> bugündür tövbe etmişim, yalan konuşmuyorum.
<laughs> Peki efendim, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, bize birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz?
Beş.
beş numara. Evet. Sizce bir ilişkide olmazsa olmaz olan şey nedir?
<laughs> Öyle bir şey mi var? Tamam, cevap ver.
Evet işte sana sormuş soruyu. Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz nedir? Sevişmedir. Ne olabilir?
<laughs> Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Size de sorabilirim. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz bize?
Sekiz.
sekiz numara. Hemen. Kendi cenazenizde olmuş olsaydınız kendinize hakkınızı helal eder miydiniz?
<laughs> Ederdim tabii.
<laughs> Bazıları etmiyordun, belki siz de etmezsiniz.
Yok, ben de etmiyorum.
Neden etmiyorsunuz?
Aa, ben bunun gibi birini hayatıma almışım, ondan etmiyorum.
<laughs> Sırf ondan dolayı mı?
Yok ya, ediyorum tabii ki de.
Başka rakam söyleme imkanımız var mı peki?
Bence hiç söylemeyeyim.
Tamam, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Eyvallah. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Bulduk. Teşekkürler.
Birden ona kadar bir rakam söyleyebilir misiniz bize?
Dokuz.
dokuz numara. Hemen. Fakir olmanın en güzel yanı nedir?
Huzur.
Efendim?
Huzur.
Huzur.
Huzurlu olmak.
Zengin olanlar huzursuz mu oluyor yani?
Genelde öyle oluyor.
Başka rakam söylemek ister misiniz peki?
Üç.
üç numara. Hemen. Hayatınızda söylediğiniz en büyük yalan.
En büyük yalan. Abi ben yalanda genelde yalan <laughs> konuşmam zaten.
<laughs> Herhangi bir büyük yalan yok diyorsunuz.
Yok, yalan konuşmuyorum abi. Niye konuşayım?
<laughs> O zaman soruyu değiştirme imkanımız var.
Değiştir abi.
Başka rakam isteyebilir miyiz?
Beş.
beş numara. Ee, sizce bir ilişkide olmazsa olmaz olan şey nedir?
Olmazsa olmaz. Güvendir abi bence ya.
Güven.
Güven.
Neden güven?
Yani karşındakine güvenmezsen zaten o ilişki yürümez. Biter. Mutlaka biter.
Peki başka güvenden başka ne olabilir?
Yani karşılıklı sevgi olur.
Karşılıklı sevgi.
Karşılıklı sevgi.
Peki, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Olur.
Eyvallah. Merhaba efendim. Bugün de Van Gazetesi ailesi olarak sokak röportajında sokaklardaydık. Bir dahaki videoda Van Gazetesi'nde tekrar sokaklarda olacağız. YouTube kanalımızdan abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.